Yapma! Al Karadeniz'den, Karadeniz'den. Haydi taze taze taze. Allah'ın veli hoş geldin.
Şöyle buyur abi. Çantaya katar mı?
Ya gidiyor ama insan dedim ya.
Sığmaz. Bence elinde.
Haydi abi.
Mehmet.
Ayağındaki babuş çarıktır demişler.
Muhtarım görüyor musun Veli'yi, bak ne güzel süslemiş tezgahı yine.
Ya seviyor bu çocuk bu işte ondan.
Evet, seç al yirmi beş lira. Neyi seçeceğiz Veli? Biber, biberi mi mandalina mi?
Mandalina yirmi beş lira hocam. Mandalina domates yirmi beş.
yirmi beş lira.
Haydi.
üç kilo yüz liraya pembemiz var.
Pembe?
üç kilosu yüz liraya veriyoruz.
Tamam. Salatalık seksen lira.
Salatalık sezonsal olarak öyle.
Dikkat. Aşırı tatlı olan muz mu?
Aşırı tatlı olan cennet.
Ha, <laughs> tamam.
Aşırı tatlı olan cennetimiz.
Tamam.
Milleti cennete göndereceğiz.
İnşallah. E, kavunlar ne kadar?
Kavun bizim Gördes'in e, meşhur bir köyünden geliyor. Askıdan indiriliyor. Yani şu anda bunu askıya asacaklar, Mart ayına kadar durur.
Öyle mi?
E, tanesi seksene var, yüze var, büyüklük küçüklüğe göre.
Tamam.
Ha, yılbaşı kutlayacağım ben derse biraz cebine fazla dokandırıyoruz ama peynir ekmekle yiyeceğim derse kampanya yapıyoruz.
<laughs> Tamam. O da güzel.
Ona göre ayarlıyoruz.
Evet, kaynamalı ablam bak bunlar.
on beş lira abla. Sarı patates komple. Sağ ol abla, hoş geldin.
Şöyle altmış beş liralık da bunu yapıyor.
Kes vereyim ben ama. Bana burnuymuş abla, ilacı atmıyor. Kesmeyeceğim ya, sarı komple.
Oraya göster sarı patates. Bunları katar içine.
Üç kilo yüz mandalina, üç kilo yüz. Buyur abi, buyur abi.
elli lira yapalım ablacığım. elli lira.
Aybas'ın eksikliğini hissediyorsunuz mu burada?
Akşamüstü geliyor gene.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Okulda bitince, okul bitince hemen geliyor.
Kerata sevimli değil mi?
Ha, çok sevimli ya.
Çok, evet.
Sen ne diyorsun ya?
Oğlumuz yok ya, oğlumuz gibi aynı.
Oğlum gibi seviyorsun değil mi? Evet, evet.
Çok seviyorum.
Sevgili, saygılı, efendi bir çocuk.
Bak okula gidiyor, buradan uğrayıp da geçiyor. Bize basıp geçmiyor.
<laughs> Ne güzel.
Evet. Çok memnunuz.
Mesut. Merhaba.
Nasılsın hocam ya?
Turbun var burada ha.
Otur, senin hanım seni tanıyamamış herhalde ya.
Olsun olsun, boş ver.
Ondan benden o.
Verdim ben onun parasını.
Hayır, ayarlarız ona. Sıkıntı yok hocam.
Tamam, önemli değil ya.
Olsun.
Önemli değil. Ben öyle tanımaz.
Sen bana Lan ne olacak hocam ya?
Valla armutlar güzel ha, kılavuzlarlı.
Şeker.
Şeker armudu. Ne bu? Deveci armudu.
Deveci bu deve.
Fiyatı ne kadar?
yüz lira.
He, ata tohumu. Güzelmiş. Elmalar falan güzel. Ürünleriniz hakikaten güzel.
Hepsi kalite.
Siz kılavuzda satış yapıyorsunuz mu? Nerede?
Kılavuzlarlı.
Tamam da ne, caminin orada satış yapan...
Orada meydandayız aynen.
Yasin de ortak mı?
Değil.
He. Tamam. Evet Ramazan abi.
Evet geldim hocam.
Hep bana bana çekmiyorsun diyorum bak. Çekiyorum ben seni bak.
Çek hocam.
Canlı yayına çıkarıyoruz. YouTube'a atıyoruz. Daha ne yapalım?
Sağlığın lazım valla. Seni gördük bakalım böyle değişiyorsun ya.
Ne? Moralin mi düzeliyor?
Tabii canım ya. Ne demek biliyor musun? İnşallah bir gün de köyde bir çay içelim.
Çaylı olmaz. Kestane kavuracak gari.
O süper ya, ona yeriz o belli bir şey.
Tamam.
Sorun değil yani. Yeter ki sen gel misafirimiz ol. Sorun
Tamam. Kestane yüz lira.
Evet, evet. Ekonomik kestanemiz var.
iki yüz elli lira Chandler ceviz.
Evet.
Kestane yüz elli lira.
Nereden lan?
yüz elli lira.
Kazancı, kazancı hoca desin ya şuna sen ya.
Ramazan abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Himmet abi bunlar dilimlenmiş otuz lira mı?
He?
Dilimlenmiş şekilde mi otuz lira?
Aynen, kilo otuz, kilo otuz lira.
Kilosu. Tamam kilosu.
Hocam.
Patlıcan kırk lira. Şey ıspanak kırk lira.
Ispanak kırk lira doğal. Marulum otuz lira.
Tamam.
Pırasa otuz lira.
Tamam.
Yara kırk lira.
Sağ ol Ramazan abi. Vallahi kılavuzda
Ne yaptın hocam?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Tezgahınız süper ve de çok da geniş kapsamlı.
Evet, geniş kapsamlı çalışıyoruz hocam.
Evet, çalışın tabii.
Her çeşit.
Aynen.
Her kalitede ürün var hocam.
Aynen aynen. Allah daha çok versin. Mehmet Ali.
Hoş gördük. Sen ne diyorsun?
Bekliyorum tezgahı.
Bekliyorum hocam, Allah nasip ederse inşallah.
Tamam. Ana bak kabak çekeri kendi ürünün mü?
Evet hocam, hepsi kendimizin.
Tamam. iki yüz lira. Kilosu mu iki yüz lira?
Evet.
Tamam. Yerli üzüm üç yüz lira.
Aynen hocam.
Börülce yüz yirmi lira. Ne güzel yazmışım bak bunları.
Evet hocam, yazdık, hepsini de yazdık.
Ayhan abi şu yüz lira yazdın. Erim üzüm mü o?
Bu erik o.
Ha, onun hoşafı olur mu?
Aynen. Hoşaflı.
Onu alayım var ben biraz. Güzel olur değil mi bunun?
Güzel olur.
Tamam sen onu...
Gebecele eriği dediğimiz erik.
Efendim?
Gebecele eriği diyor.
Mayhoş olur değil mi?
Hayır, mayoş olmaz.
E.
Tatlı güzel olur.
He. Üzümden daha iyi o zaman.
Yani.
Sen ondan bana bir kilo çek bir.
Tamam, çek vereyim hocam.
Biraz sonra alayım ben onu.
Tamam.
Evet Enver abi. üç yüz lira ceviz Chandler mı bu? İri olduğu için mi?
Evet evet.
Tamam. Bak ne güzel fiyatları yazmışık. Şöyle yakından göstereyim. yüz yetmiş beş, yüz yetmiş, kuru fasulye yüz elli, bulgur yüz yirmi, mercimek yüz yirmi, nohut yüz. Aydın, gözlükleri takınca tanıyamadım bir an önce vallahi seni.
Doğrudur.
Ha, ameliyat olduğun için değil mi?
Tabii. Güneş alıyor.
Ha, tamam, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Tamam.
Bir de şey var.